Şimdi Selahattin Demirtaş konusu konuşulunca ben aslında bizi dinleyenlere bir şey söylemek istiyorum. Demirtaş'ı tanımak veya Demirtaş'ı yargılamak için onun yazdığı çok güzel bir hikaye kitabı var. Devran isminde. Ne olur onu alın bir okuyun. Ben bu korona süreci içinde bunu okudum. Yani bu kitabı okuduktan sonra siz Selahattin Demirtaş hakkındaki kanaatinizi belki değiştirmeyeceksiniz. Ama Kürtler ve Kürtlerin yaşadığı travma üzerinde kafanızda çok şeyler değişecek. Bu ülkenin mazlumlarından birileri de Kürtlerdir, Kürt kardeşlerimizdir, vatandaşlarımızdır. Elbette onun yanında başka etnik kökeni olanlar da ızdıraplar yaşadı. Ama bin dokuz yüz seksende yani Diyarbakır cezaevinin bir laboratuvar gibi yaşandığını bildikten sonra hepimizin bu devran hikayelerinden de okumamız lazım. Bunun tek yolu, çünkü ben başbakan yardımcısıyken de barış çözüm süreci içerisinde bazılarının tahliyesi sağlanmıştı. Yani bunun da tahliyesi olabilir. Yargıçlar, mahkemeler, savcılar özgürlükçü düşünsünler. Bugün adalette yapılacak reformun temelinde yazmasa bile bu vardır. Özgürlükçü düşünmek. Kavala hakkındaki iddialar yeni iddianame haline geldi. Ama adam iki bin on yediden beri, üç buçuk yıldan beri tutuklu. Ve inanın beni bir şey zannettikleri için belki bazı iddianameleri getiriyorlar. İfadeleri getiriyorlar. Hemen hemen her olayla ilgili. Ben okudum. Yani onun halen tutuklu kalmasına hayret ediyorum. Tahliye edilmesi lazım. Okuduklarımdan yola çıkarak bunu söylüyorum. Ben hakim savcı değilim. Ama ey hakim ve savcılar, ceza hukukunda kimsenin kalbini yarıp bakamazsınız. Zanla, şüpheyle, kıyas yoluyla delil uyduramazsınız. Bugün şu arada telefon etmiş, orada da şunun telefonları var. Demek ki bunlar şunu konuşmuşlardır diyerek veya bir başka şekilde. Ben yirmi üç yıl fiilen, yedi yılda hukuken, otuz yıllık ceza avukatıyım. Bu iddianameleri okuduğum zaman bir ara isyan etmiştim. Çocuk bile yazmaz bu iddianameleri diye. Hatta cübbemi giyesim geliyor dediğimde bizim camiadan bir troll cübbeli bilo diye beni teşhir etmişti. Şimdi bakın, ceza hukuku yargılamalarında ağırlaştırılmış müebbet, müebbet hapis cezası, bunlar verilebiliyor. Bunun dışında da Enis Berberoğlu olayında olduğu gibi otuz yıldan başlayarak, müebbetten başlayarak sonunda yargı yoluyla beş yıla da düşebiliyor. Benim geçmiş tweetlerime bakın. Ben Berberoğlu için bu hiçbirisine uymaz. Şu maddeye uyar, olsa olsa beş sene demiştim. Tweetimde var, yani silmedim de.
Bu hukuku bilen bir insanlar bu suçlamaların bazılarının afaki olduğunu düşünebilir. Bazılarının bir algı yaratmaya yönelik olduğunu da düşünebilir. Rahip Brunson da böyle olmadı mı? Deniz Yücel de böyle olmadı mı? Büyükada'da toplanmış bunlar şundan şu kadar önce veya aynı gün. Vay hainler, kim bilir ne konuştular. Kimsenin kalbini yarıp bakamayız. Ne konuştular bileceğiz. Neden bir araya geldiler bileceğiz. Yaptıklarını eyleme döktüler mi bileceğiz. Maddi olay başlangıcına bakacağız. Bir hukukçu olarak söylediğim zaman bütün söylediğiniz isimlerin en azından tedbir olarak tahliye edilmesi lazım. Mahkeme gene ne karar verecekse versin. Çünkü o mahkemenin vereceği kararın bir denetim mekanizması var. İstinafa gidecek bölge adliyeye, orası bakacak. Oradan Yargıtay'a gidecek, orası bakacak. Anayasa Mahkemesi'ne gerekirse bireysel başvuru olacak, orası olacak. Ama bütün bunlar giderken yani dereye su gelinceye kadar kurbanın gözü patlarmış. Bu adam hala içeride mi kalacak?
Yani Enis Berberoğlu dönmeli mi sizce meclise?
Tamam. Ee,
Diğerleri için aynı kapsamda söylediğimi kabul edin lütfen.
meclise dönmeli.
Bakın ben ada şey konusunda, ceza hukuku konusunda Profesör Faruk Erem'in talebesiyim. Allah rahmet eylesin. Ben de beş sene ceza almıştım bin dokuz yüz seksen altıda. Benim de avukatlığımı yapmıştı. Onu her zaman minnetle anarım. Bir Ceza Avukatının Anıları isimli kitabı zannediyorum tiyatroya da uyarlandı, belki filme de uyarlandı. Suçluyu kazıyın altından insan çıkar diye başlar. Ama bir sözü çok önemli. Adalet yanıldığını anlayınca geri verecek bir şey bulamazsa baştan yanılmasın diyor. Yani on sene sonra pardon denecekse bu adalet mi Allah aşkına? Geç gelen adalet, adalet mi Allah aşkına?